Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine değişik bir tat, değişik bir lezzet deneyeceğiz. Meksika'nın çok ünlü yemeği olan chili con carne yapacağız. Bol acılı, etiyle, sebzesiyle gerçekten besleyici, doyurucu bir yemek. Buyurun hep beraber yapımına geçelim sevgili arkadaşlar. Evet, chili con carne'miz için gerekli olan malzemelerim: beş altı yüz gram kadar herhangi bir kuzu ya da dana kıyması ayarladım. Hiç fark etmez, benimki karışık arkadaşlar. iki tane küçük soğanım var. üç diş sarımsağım var. bir tane acı kırmızı biberim var. üç tane domates, yarım demet maydanoz, beş yüz gram kadar Meksika fasulyem var. bir kutu mısırım var. Ee, yaklaşık bir kase iki üç yüz gram. Yeteri kadar sıvı yağ kullanacağız. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir tatlı kaşığına yakın karabiber, istediğiniz kadar baharatı damak tadınıza göre. Acı pul biber şart arkadaşlar. Bir çay kaşığı şekerim var. Bir çay kaşığı kimyonum var ve yeteri kadar tuzum. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Yaklaşık bir yemek kaşığı sıvı yağımı aldım tencereme. Şimdi kıymamı koyacağım. Yavaş yavaş kıymam burada renk almaya, kavrulmaya başlayacak. Ben o arada soğanımı, sarımsağımı doğrayıp ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, soğanımı, sarımsağımı doğradım. Kıymamı ekliyorum. Hemen arkasından hiç beklemeden bir tane acı biberim vardı biliyorsunuz. Onu da katacağım arkadaşlar. Size tavsiyem, e, acı biberi baya bir ince kesin ki her yerine güzelce eşit şekilde dağılsın. Daha güzel lezzetlendirsin yemeğimizi. Yeterli bu kadar. Bunu da ekliyorum. Ve şimdi güzelce bu dört malzememi kendi rengini bırakıp birbirinin lezzetini alana kadar kavuracağım burada hafif arkadaşlar. Evet, kabuklarımın orta kısmını, başını bıçağımın ucu ile çıkarttım. Şimdi bu şekilde domateslerimi soyacağım ve bunları da incecik doğrayıp yemeğimi hazırlayacağım, katacağım.
Evet, domateslerimi de soydum. İncecik doğruyorum. Çok fazla ince yapıp yapmamanız önemli değil. Kabukları soyulduğu için zaten yemeğimizin içinde pişip eriyecek domatesler arkadaşlar. Biliyorsunuz Meksikalılar acı yemekleri ile çok ünlüdürler. Çok acıyı severler. Bu yemekte de o yüzden acı birazcık hissedilmesi gerekiyor. Pilav ile pirinç pilavı, burgul pilavı, hatta isteseniz ekmekle bile yiyebilirsiniz. Çok lezzetli, çok doyurucu bir yemek oluyor. Çok böyle tembellik yapmak istediğiniz bir günde bence pratik bir şekilde yapıp sıcacık aileniz, sevdikleriniz ile yiyebileceğiniz bir lezzet. Şimdi burada gördüğünüz gibi kıymam, soğanım hepsi güzelce kendini yavaş yavaş bırakmaya başladı. Ben bu esnada ne yapıyorum? Bir yemek kaşığı domates salçam vardı biliyorsunuz. Onu ekliyorum ve onlar ile hepsini birlikte tam böyle o salçanın kavrulma kıvamını verip et ile, burada çok önemli, etimizin, salçamızın ham tadı kalmaması için arkadaşlar biraz bu şekilde kavurmamız lazım. Şimdi kavuracağım bu şekilde, arkasından domateslerini ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamen her şey lezzetini birbirine bıraktı arkadaşlar. Bu arada domatesini katıyorum ve şekerini de şimdi katıyorum. Birazcık daha bu şekilde kavuruyorum. Ben bu yemeğin özelliği acı olması diyorum ama tabii ki yine de çocuklarınızın, ailenizin acı sevip sevmesine göre azaltıp çoğaltabilirsiniz acısını. Ee, biz acıyı sevdiğimiz için ailecek, Hatay'da biliyorsunuz, e, Meksikalılar gibi acıyı seven bir memleket. Şimdi böyle bir iki dakika daha kavrulsun. Arkasından biraz su ekleyeceğim. O şekilde on on beş dakika pişmeye bırakacağım. Şimdi yaklaşık sanırım bir bardağa yakın oldu. Domates suyunu bırakacak daha biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bolognese yapar gibi çok sulu bir yemek olmayacak. Hafif soslu bir yemek olacak ama suyunu böyle aşırı bir şekilde bırakmayacak. Bu kadar yeterli gelir. Dediğim gibi domateslerin de suyunu hesap etmenizi rica ediyorum sizden. O yüzden kontrollü su ekleyin. Bu şekilde bir on on beş dakika şimdi bu özleşecek. Arkasından diğer malzemelerini katacağım.
Evet, yemeğim olurken maydanozumu da kıyıyorum. Şimdi hafiften yemeğim hazır hale geldi sayılır arkadaşlar. Maydanozumu doğrayıp arkasından mısırını, fasulyesini, her şeyini ekleyeceğim. Şunu şöyle alayım bu tarafa, ocağımı yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi olması gereken kıvam tam da bu. Ne aşırı sulu ne kuru bir yemek. Hafif böyle soslu bir yemek olacak. Fasulyemi, mısırımı güzelce açtıktan sonra bol duru suyla geçirdim. Duru suyunu akıttım, süzgeçten süzdüm, öyle kattım. O da aklınızda bulunsun. Onu da bir not olarak geçeyim. Şimdi bu şekilde baharatlarını katacağım tek tek. Şimdi pul biberimi ekliyorum. Dediğim gibi ailenizin sayısına göre acıyı arttırıp azaltabilirsiniz. Kimyonumu bu esnadan sonra sadece baharatların birazcık kendini böyle bırakıp yemeğe, yemeğimin lezzetlenmesini bekleyeceğim. Yaklaşık bir beş altı dakika, fazla kaynatmayın. Çünkü e, konserve olduğu için mısırımız, fasulyemiz dağılıp böyle e, kendini bırakıp görünüşü kötü bir yemek olmasın. Sadece bunlar lezzetini bırakacak. Fasulyesini de ocaktan alacağım. Ay pardon, özür dilerim. Maydanozunu da ocaktan alacağım an katacağım, karıştıracağım ve ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim bu şekilde hazır. Baharatları, her şeyi güzelce özleşti. Maydanozunu kattım. Ocaktan alacağım ve bu şekilde servis yapacağım. İnşallah sizler de bu güzel Meksikan yemeğini evlerinizde yapar, sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen.